Evet arkadaşlar, ön parçamızı, tulumumuzun ön parçasını 34 ilmekle başladım. 10 sıra lastik örgüyle ön tarafını tamamladım. Yalnız 4. sırada bir ilik yeri koydum. Evet. Bakın iki tane hem sağdan hem soldan ilik yeri. Şimdi arkadaşlar ön sıradayım. 6 8 tane haroşa örgümüz var önde. 2 3 4 5 6 7 8. 8 haroşa örgümüzden sonra bir tane artma işlemi yapıyoruz. Bu artma işlemini arkadaşlar arka tarafta hiçbir işlem yok. Önlerden birer adet artma işlemi yapıyoruz. Geri kalanını düz örüyorum. Evet. Şimdi burada saç örgüsü koyacağız arkadaşlar. Yalnız birazcık örmek istiyorum. 8 ilmekten sonra tekrar bir artma işlemi yapacağız. 2, 4, 6, 8. 4 tane daha öreceğim arkadaşlar. Evet. 4 tane ördüm. Bir tane arttırma yaptım. Şimdi geri kalanı 8 adet haroşa örgüyle tamamlıyorum. Arka sıralar hep aynı. Evet, bu şekilde arkadaşlar tekrar döndüreceğim. Tekrar ön yüzde bir artma işlemi yapacağım. Ta ki kol evindeki arttırdığım kadar ilmek sayısına ulaşıncaya kadar. Evet. Burada da ön tarafta bir saç örgüsü koymak istiyorum. Evet, burası kenarlar düzgün olsun. Evet.
8 tane tekrar artma işlemi. Bu şekilde arkadaşlar 3-4 tane, 3 tane veya 4 tane artma işleminden sonra saç örgü işlemlerine geçeceğim. Evet, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, baştan 4 sıra ördükten sonra saç örgümü 8 tane ilmek üzerine kurdum arkadaşlar. Şimdi yanında da bir tane ters örgü. Şimdi sağından ve solundan ikinci saç örgülere başlayacağım. Toplam 3 tane saç örgü olsun istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Tersten örüyoruz. 11 sırada bir de arkadaşlar ilik yerlerini açmayı unutmuyoruz. Evet. Size bir ufacık tüyo vereyim. Diyelim bu sırada saç örgüyü oluşturacaksınız. Tersten geldiğiniz sırada ilmekleri bol alırsanız saç örgüyü yapmanız kolaylaşır. Bu da benden size bir tüyo olsun. Evet. Bir tane gene arttırmamızı yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu arada bir ters örgü 2, 4, 6, 8. Dolayısıyla burada ters örgü olacak. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, bir ters örgü. Şimdi arkadaşlar saç örgüsünü oluşturalım. Şu aparatlar çok güzel oluyor. İşinizi kolaylaştıracaktır. Bakın. Evet. İlk önce arkadaşlar arka sırayı ben örüyorum. 1, 2, 3, 4. Geliyorum buraya. Bundan örüyorum arkadaşlar. 1, 2. Diyelim çok kalın saç örgüsü yapacaksınız. Bu aparatlar gerçekten hayat kurtarıcı. Hiç kaçırdığınız ilmek olmuyor. Evet. Bakın çok rahat bir şekilde ördüm. Gene arada bir ters. Tekrar arkadaşlar 4 tanesini buraya alıyorum. Tekrar 4 tane örüyorum arka taraftan. Tekrar bunu alıyorum. Çıkmasın ilmeklerimiz. Evet. Evet arkadaşlar. Tekrar arada bir ters. Üçüncü saç örgümü oluşturuyorum.
1, 2, evet 3, 4, evet. Bakın şu şekilde saç örgülerimiz oluştu. Gene bir tane ters. Şimdi bu arkadaşlar başka bir saç örgü ilavemiz yok. Bakın bu şekilde 10 sırada bir böyle saç örgülerimizi oluşturacağız. Güzel ahenk katacak örgümüze. Evet, tekrar bir arttırma işlemi yapıyorum. Tekrar ön bant. Artık arka sırada arkadaşlar 11 tane haroşa sırasından sonra evet bir tane ilik yerimizi açmayı unutmuyoruz. Dediğim gibi çok düğmeli bir tulum olacak. 1, 2, 3 doladım. Ters ördüm. 3 taneden sonra evet bu sırayı arkadaşlar tersten tüm örgümü örüyorum. Gene ilik açıyorum. Evet. Ta ki arkadaşlar şu artma işlemi 10, 12, 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12 tane. 13, 14 de yapabilirsiniz. Şu esneme payını iyi hesap etmek lazım. Bir de saç örgünün burguları tabii nasıl diyeyim? Tabii kasabilir örgünüzü. Şu şekilde arkadaşlar bakın şu şekilde devam ediyoruz. Buralar kapanacak. Bu şekilde aşağı kadar ta A kadar. Evet arkadaşlar şu şekilde bakın. Ben örmeye devam ediyorum. Burada görüşelim arkadaşlar. Burada hiç kesme falan yapmıyoruz. Sadece arttırma gerekli yerde dümdüz aşağı kadar örüyoruz. Evet arkadaşlar tulumumuzda ön çalışmayı düz bir şekilde ilerledik. 2, 4, 6 tane saç örgüden sonra 7.'yi yapmadan A kısmına geldim arkadaşlar. Bu A kısmında burada 7 tane bakın ilmek arttırmıştık, ikişer tane, iki de sağdan. Bunları iplikle tutturmuştuk. Şimdi burada da ortadaki saç örgüde arkadaşlar tekrar bir geçirmek istiyorum. Bunu daha sonra evet şuradan ön taraftan şu şekilde geçirelim.
Daha sonra önlü arkayı bacaklarda bittikten sonra, ön bacak çalışması bittikten sonra, evet. Şimdi burayı da düğüm yapalım. İpliklerimiz kaybolmasın. Bu şekilde arkadaşlar biz ne yaptık? Ayrım yaptık. Şimdi burası bakın A kısmına gelecek. Şöyle bu evet sol tarafı, bu sağ tarafı. İlk önce sol tarafı öreceğim. Daha sonra sol tarafı. Sol tarafı örerken de arkadaşlar saç örgümüz devam edecek. Aşağı kadar devam edecek. Paçaya kadar. Evet. Şimdi bakın. Şuradan döndürelim. Şu ortadaki ilmeğimiz kalmış. Evet. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Bir sonraki sırada saç örgümüzü yapacağız. Bu bacağın iç tarafı olacak. İç tarafı olduğu için ne yapmam lazım benim? Belirli aralıklarla kesme yapmam lazım. Burada kaç tane eksilttiysem arkadaşlar, galiba 3 adet, evet 1, 2, 3 görüküyor. 3 adet de eksiltme işlemi yapacağım ve daha sonra sağ tarafı bitirmiş olacağım. Evet. Şimdi örelim birazcık. Aslında çok kolay bir çalışma. Bol düğmeli olacak. Tabii ilik yerlerimiz bir hayli fazla. Galiba 12-14 adet düğme kullanabileceğiz. Bu arada bakın sağdan ve soldan iliklerimiz de var. 11 sırada bir arkadaşlar ilik açıyoruz. Bakın bu şekilde ben devam edeceğim. Bir taneyi bitireceğim. Öbürü de 3 tane, yalnız iç taraftan 3 tane belirli aralıklarla ta ki bilek hizasına gelene kadar 3 tane eksiltme yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde önce sol bitireceğim, sonra sağı, daha sonra burayı da dikerken beraber görüşelim. Evet arkadaşlar, ben sol tarafı tamamladım. Evet, bakın şurada ne yaptık? Burada tam saç örgümüzün bittiği yerde yalnız 3 tane artma işlemi yaptım. Şimdi size onu göstereceğim. Bakın bu şekilde saç örgülerimiz devam etti ön yüzde. Şu şöyle dikilecek arkadaşlar. Şuradan dikilecek. Bu yan tarafta dikilecek. Şöyle A tarafından böyle gelecek. Şimdi ben öbür tarafta nasıl işlem yapıyorum? 3 tane arttırıyorum. Size onu göstereceğim. Eksiltme hiç yapmadım. Çünkü ön taraf dar olacaktı. Onun için 3 tane artma yaptım. Ve bilekte de 3 tane kestim arkadaşlar ki çok da büyük olsun istemedim. Evet. Büyük olduğu zaman da çirkin olur. Şimdi burada ipimizi taktık.
Evet. Bir düz ilmekle başlayalım. Şimdi burada arkadaşlar bir artma işlemi yapacağım. Bakın bu benim saç örgümün olduğu yer. Burada yapamam. Şimdi geliyorum. Ön sırada yapacağım. 8 tane çünkü saç örgü için ayırmıştım. Orada yaparsam çirkin olur, güzel olmaz. Hemen yan tarafından, A tarafından yapmayı düşünüyorum. Evet. Biraz örelim. İp kalın olunca, şişte kalın olunca çabuk gider diye düşünüyor ama detayları daha uzun oluyor arkadaşlar. Evet, geliyorum. Evet, şu bizim bittiğimiz yer, bakın. Bittiği yer. Şuradaki ters örgüden şuradan bir tane alıyorum. Evet. Bir tane buradan aldım. Şu an bir tane arttırdım. Bir dahaki sırada da bir tane arttıracağım. Burada ipimizi sağlamlaştıralım. Daha sonra bu ipler hepsi yok edilecek. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, burada iki tane arttırmış oldum. Şimdi tekrar bir tane ördüm. Şu bir tane arttırdığım yerden tekrar bakın gene doluyorum. Burada da bir ters örgü, iki tane arttırmış oldum. Evet. Bunu ben 3 tane yapıncaya kadar bir dahaki sırada da 3 tane yapacağım. Ve dolayısıyla 3 tane yaptıktan sonra arkadaşlar dümdüz öreceğiz. Ta ki bilek kısmına kadar, lastik örgüye kadar. Siz ne kadar uzunlukta istiyorsanız o kadar örebilirsiniz. Bu evet 3-3,5 yaşa göre oldu. Birazcık büyük oldu. Olsun, çocuklar çabuk büyüyorlar. Önemli değil. Evet, bakın göstereyim şurada. Nasıl bir artma yaptım bakın. Şöyle arkadaşlar yakından görün. Evet. Bir tane de dönüşte düz sırada yapacağım ve dümdüz bileğe kadar öreceğim. Bu kadar.
Arkadaşlar sağ tarafımızın evet bu kısmı bitirdik. Ön tarafı. Şimdi bizim sol tarafı da keseceğim. Şimdi şişimizde 30 tane ilmek var. Yalnız ön bant 8 adet ilmek hariç 23 tane ilmekten arkadaşlar, pardon 23 tane ilmekten evet 7 tane kesme işlemi yapacağım ben. Şimdi bakın onu nasıl yapıyorum. Şimdi ön bandı olduğu gibi örüyorum. Çünkü buradan kesme işlemi yaparsam şurada diktiğim zaman hoş bir görüntü olmaz. Evet. Şimdi 7 tane kesme işlemi yapacağım. 8 tane ön bandı ördüm. 1 bir tane örüyorum. 2 bir tane örüyorum. 3 bir tane örüyorum. 4 5 6 bir tane daha örüyorum. 7 tane arkadaşlar kesme işlemi yaptım. Yani toplam bizim 23 taneydi ya bu toplam. Toplamı 30'du. 8'i burada bıraktık. Buradan itibaren 7 tane kestik. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi burayı arkadaşlar 10 sıra ben lastik örgü öreceğim. Lastik örgü ördükten sonra keseceğim. Evet, artık işlem bitmiş oluyor. Bu sırayı çıkayım. Bacakların iç tarafından dikme işlemi yapacağım. Orayı da size göstereyim. Evet. Bütün örüyorum. Lastiği de artık ön bantı da haraş olan yeri de lastik örgüyle devam ediyorum. Evet. Bakın bitti. Bu bitti. Şimdi arkadaşlar burayı nasıl dikeceğim? Bakın şurası katlı olacak. Burada şurayı dikmek istiyorum şöyle. Şöyle dikeceğim. İç taraftan da bunları böyle dikeceğim. Buralara hiç dikiş yok tabii ki. Buralar düğmeli olacak. Ve şöyle açılacak bakın. Ön bandımız böyle açılacak. Burayı da aynı şekilde öreceğim. Şimdi 10 sıra. Evet. Bu bu şekilde. Düğmeleri dikilmiş vaziyette. İç taraftan da dikişimizi yapalım arkadaşlar. Son haliyle görüşmek üzere. Arkadaşlar tulumumuzun son hali bakın. Yanlardan dikişimizi yaptık. Evet. Burası A kısmı. Şurayı da bir dikiş yaptım arkadaşlar. Daha rahat kullanılsın diye. Evet. Şimdi ilikleyelim. Bakın boydan boya. Galiba 12 adet düğme kullandım. Evet. Çok güzel bir tulum çalışması oldu.
Şöyle bakın, tüm haliyle bitmiş hali böyle arkadaşlar. Evet. İpe de çok yakıştı model. A kısmını size bir daha şöyle iç taraftan da göstereyim. Evet. Bir tek buralarda dikiş var. Yanlar biliyorsunuz düğmeli. 2, 4, evet 6, 12 adet düğme kullandım arkadaşlar. Tahta düğme. Biraz bacağı geniş yaptım. İçine çocuk pantolon giyebilir. Bakın şurası da A kısmı arkadaşlar. Evet. Evet, burası da A kısmı. Dikişimizi yaptık. Yanlardan diktik ve kullanıma hazır hale getirdik. Evet, çok şirin, çok güzel bir tulum çalışması oldu. Sizler de örmek isterseniz kanalımda detaylı anlatımı var, yapabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.